Aslında beni buraya getirdiğiniz için sevindim. En azından raconu olan bir adamın yanında olacağım.
Nereye gidersen git fazla kalmayacaksın. Sevinme boşuna.
Abimin ne yapacağı belli olmaz İlyas. Bana kalırsa burada köpek hayatı yaşar bu.
Köpeklere kurban olsun bu şerefsiz.
Olur işte. Ben de onu diyorum Boran. Abim bunu kolay kolay öldürmez yani.
En nefret ettiğim işler. Sıkalım gidelim. Ne demeye uğraşıyoruz?
Ayıp oluyor fare. Ferman senin işini bitirmesin diye neler yaptım ben. Rahmetli buna kafayı takmıştı da.
Lan Zeko. Sen istiyorsun ki ben seni burada hemen geberteyim. Ama buraya kadar getirmişim. Öyle kolay ölmek yok sana. Yürü. Abim içeride mi?
İçeride Behzat.
İyi, sen şimdi içeri gir. Abime Zeko'nun geldiğini söyle, o çıksın dışarı.
Ömür Hanım, siz de rahatsız ettik bu saatte, kusura bakmayın. Bu Behzat'la İlyas beni öldürmek isteyince çok güzel birine söz verdim. Size canımı veremem dedim ama.
Zeki.
Durum değişti. Seni ben öldürmeyeceğim. Ama sabaha kadar acıdan inlemeni dinleyeceğim. Artık hangi gecenin sabahı gebermene müsaade eder, orasını Haşmet abim bilir.
Biz bir Haşmet abinle konuşalım, müsaade isteyelim.
Siz gidebilirsiniz İlyas.
Senden izin isteyen olmadı Behzat.
Tamam tamam anladık. Abimden teşekkür alacaksın, buyur.
Ben sizi götürürüm.
Alparslan.
Behzat, beni ne öldürür biliyor musun?
Biliyorum. Biz.
Yok. Öyle acı içinde diyorum.
Ha tamam onu söyle Zeko.
Ömrü bu İlyas'a verirsen vallahi acılar içinde ölürüm o zaman.
Aslı var mı?
Behzat, bunun dilini kesin.
Fahri doğru değil. Dilini kesin. Sonra ne yapacaksanız yaparsınız. Yoksa bu size birbirinizi öldürtür.
Fahri ayıp oluyor ama.
Faruk tut şunu kolundan.